Öncelikle bugün çok güzel, çok verimli bir gün geçirdik Kayseri'de. Sermaye Piyasaları Kurulu'nun öncülüğünde kurulan Finansal Okuryazarlık Platformu'nun tanıtımını ve Türkiye Seferberliği'nin başlangıç gongunu Kayseri'de verdik. Neden Kayseri? Çünkü Kayseri ticaretin başkenti, sanayinin başkenti. Tarih boyunca zaten kadim bir kültür, ticari kültüre sahip Asurlularla. O yüzden de en doğru yer burasıydı. Çünkü parayla ilişkisi, tasarrufu, ticareti, para kazanmayı, yatırımı en iyi bilen ve kültürüyle harmanlamış bir şehrimiz. O yüzden de başlangıcı burada yaptık. Neden finansal okuryazarlık? Öncelikle gençlerimizi hayata hazırlamak için en önemli okuryazarlık artık finansal okuryazarlık. Çünkü araçlar çok gelişti, teknoloji çok gelişti. Para artık bildiğimiz o madeni para, kağıt para değil. Çok türevleri oldu. Bununla beraber dolandırıcılık, suistimal de çoğaldı. İşte gençlerimizi hem ev bütçesi, girişimcilik, kazandığı parayı, bütçeyi doğru yapma gibi konularda bilinçlendirirken diğer tarafta da işte bu suistimallere karşı hazırlamak artık devletin de bir görevi oldu, kurumların da bir görevi oldu ve bu nedenle hem Hazine ve Maliye Bakanlığımız SPK öncülüğünde bu eğitimleri, online eğitimleri başlattı. Hem de biz meclis tarafında Dilekçe Komisyonu olarak Finansal Okuryazarlık Alt Komisyonu'nu kurarak bu seferberliğe destek olmak için yola çıktık.
Müthiş. Aslında sunumda vardı. SPK Başkanı'na sormak da lazım ama yatırım tavsiyesi değildir demek artık hiçbir şey için yeterli değil sanırım.
Kesinlikle değil. Kendimizi güvence altına almak, işte bu suistimal yapanlara karşı ve onlar da teknoloji ve yapay zekayı çok iyi kullanıyorlar. Buna karşı güvencede olmak öncelikle kişinin kendi sorumluluğu. Bu konudaki bilincini yükseltmek lazım. Bu sorumluluğa da devlet olarak bizim destek olmak ve kolaylaştırmak lazım. Nasıl? Farkındalık oluşturarak, böyle sosyal öğrenme, kamusal iletişimi açık tutarak, diğer tarafta da kolaylaştırıcı yani eğitimleri vererek eğitim sistemimizi bunu katarak ancak nüfusu, halkı, gençleri, kadınları, her kesimi hazırlayabiliriz.